Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu gördüğünüz iki rengimle bugün çok güzel bir model sizlere göstereceğim. Şu şekilde tığım ve makasım var. 1.75 milim tığımı görüyorsunuz. Öncelikle hemen size fiyonk yapımını anlatacağım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve zil sesinizi etkinleştirmeyi unutmayınız. Öncelikle 13 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bu şekilde 13 tane zincirimizi çekiyoruz. İlk zincirimize bir tane sık iğne, başını doluyoruz. İkinci zincirimize çakma trabzan, başını doluyoruz. Diğer zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar başını doluyorum. Diğer zincirime yine ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yanındakine çakma trabzan. Başını doladım. Pardon, başını dolamıyoruz. Diğer yanındakine sık iğne. Hemen onun yanındakine ilmek kaydırma yapıyorum. Onun yanındakine tekrar ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve şu şekilde ilk kuyruğumuzu oluşturduk. Hemen onun yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine başını doladım ve çakma trabzan. Başını doladım. Onun yanındaki zincirime ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Yanındakine çakma trabzan. Hemen son zincirime Sık iğnemi yaptım. Şu kenarındaki boşluğuna ilmek kaydırmamı yapıyorum ve karşı tarafına geçiyorum. Hemen zincirimden U dönüşüyle devam ediyorum. Yine ilk zincirime ilmek kaydırma. Hemen onun yanındakine başını doluyorum. Arkadaki ipimi de arkadan yürüteceğim. Sıkı olması için. Bir tane sık iğne, başını doladım. Hemen yanındakine çakma trabzan, başını doladım. Hemen yanındakine ikili trabzan, tekrar yanındakine ikili trabzan, başını doladım. Çakma trabzan ve iki tane ilmek kaydırma yapıyoruz. 1 2. Başını doladım. Çakma trabzan, başını doladım. İkili trabzan, başını doladım. İkili trabzan, başını doladım. Çakma trabzan, bir tane sık iğne ve ilmek kaydırma. Buraya da bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kestim. Evet, şu şekilde bir tane kuyruk oluşturmuş oldum. Evet, asıl fiyonka şimdi geçiyoruz. Şimdi toplamda 27 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. Yine ilk zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer zincirimize çakma trabzan, diğer zincirimize ikili trabzan yaptım. Bu trabzanla, ikili trabzanla birlikte toplamda 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. Birincisini yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Toplam 9 tane ikili trabzanımı yaptım. Başını doluyorum. Hemen bir tane çakma trabzan yapıyorum ve birer tane de ilmek kaydırma. 1 ve 2 tane ilmek kaydırmayı yaptım. Başını doluyorum. Sıradaki zincirime bir tane çakma trabzan yapıyorum. Tekrar başını dolayıp yine 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Başını doladım. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Bir tane de sık iğne yapıyorum.
Sonuna da bir tane ilmek kaydırma yaparak karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafa tekrar bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şuraya bir tane sık iğne, bir tane çakma trabzan ve yine 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. 9 tane yaptım. Başını doluyorum. Bir tane çakma trabzan ve yine 2 tane ilmek kaydırma yapıyorum buraya. Başını doladım. Bir tane çakma trabzan ve yine 9 tane sık iğne. Tekrar başını doladım. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Bir tane de ilmek kaydırma yaptım. Sonra da bir tane zincir çekiyorum. Ucunu birazcık <clears throat> uzun kestim. Bu şekilde olan fiyonkumuzu şunu da şöyle keselim. Şu şekilde şu sivri kısımları ortaya gelecek şekilde birleştiriyoruz. Şu şekilde olacak. Burayı ben şuradan hemen geçtim. Şu kalan İlmeğimi, ipimi buradan geçiriyorum. Tekrar karşı taraftan yine ipimi <clears throat> geçiriyorum. İsterseniz siz burayı dikebilirsiniz iğneyle. Ben şu an daha pratik, daha böyle işimi kolaylaştırıcı olması için bu şekilde yaptım. Tekrar tekrar karşıya geçerek oradan da yine birleştirebilirsiniz. Evet. Aynı iple devam etmek isterseniz bu ipi kullanabilirsiniz. Altına da şu iplerimizi de şöyle temizleyelim. Çünkü birleştirme kısmına geçeceğiz. Bu ipimizi şöyle arkasına alalım ki daha sağlam olsun. Yine bunu da kesiyorum. Temizledikten sonra şu şekilde bunu birleştireceğiz. Bu kısmını bile isterseniz bu iple direkt sararak birleştirebilirsiniz. Ama ben burada farklı bir renk kullanmak istiyorum. O yüzden krem rengi ipimle birleştireceğim. Biraz alt kısmına doğru bunu tutuyoruz. Ve krem rengi ipimle bunu yavaş yavaş sarıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burayı sardım. Şu mor ipimle artık bir işim kalmadığı için bunu da kesiyorum. Arkadan da bunu sıkı bir şekilde bağlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> fiyonkumuz hazır.
Ben bu fiyonkun isterseniz bunu direkt çıt çıta yapıştırabilirsiniz ama ben farklı bir görüntüsü olması için altına bir zemin öreceğim. Sizlerle birlikte de alt zeminine devam edelim isterseniz. Fiyonkumuz bu şekilde olacak. Evet. <clears throat> İpimle devam ediyorum. Yine ortaya hemen zincirimizi çekmeye başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Evet, hemen başını doluyoruz. Pardon, başını dolamıyoruz. Hemen ilk zincirimize bir tane sık iğne yaptık. Başını doladım. İkinci zincirime çakma trabzan, başını doladım. Üçüncü zincirime ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ikili trabzan yaptım. Başını doluyorum. Bir tane çakma trabzan, bir tane de sık iğne yapıyoruz. Hemen karşı tarafına geçiyorum. Hemen şuraya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Tam karşısına ilk zincirime yine bir tane sık iğne, başını doladım. Bir tane çakma trabzan, başını doladım. Yine 5 tane ikili trabzan. Başını doluyorum. Bir tane çakma trabzan yapıyorum ve bir tane de sık iğne yaparak İlk sıramı tamamladım. Şimdi bu sıradan sonra hemen aynı battığım yere bir tane daha sık iğne yapıyorum arttırmak için. Bundan sonra bütün zincirlerimi şu uç kısımlarında arttırarak sık iğne yaparak istediğim boyuta gelene kadar örüyorum. Büyüdükçe, modelimiz büyüdükçe aralarda da arttırma yapabilirsiniz. Şimdi ben en uç kısma geldim. Burada bir tane daha sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya iki tane yapmış oldum. Sonrasında devam ediyoruz. Evet, birinci sıra sık iğnemi tamamladım. Şimdi ikinci sıradayım. İstediğiniz boyuta kadar bunu yapabilirsiniz. Ben 3 sıra yapmayı planlıyorum şu anda. Daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Dediğim gibi eğer çok kıvrıldığını fark ederseniz hemen karşılıklı olarak aynı yerde sık iğnemizi yapacağız. Herkesin el sıkılığı farklı olduğu için bunu birazcık da kendi el sıkılığınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Mesela ben şimdi tam şurada aynı noktaya iki defa sık iğne yapıyorum. Şimdi birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıraya gidiyorum. 3 sıraya kadar sık iğnemizi tamamlayıp devam edelim. Evet, iki sıramızı tamamladıktan sonra bir tek bir çift şeklinde sık iğnelerimizi devam edeceğiz. Şimdi ben çiftimi yapmıştım. Bir tek bir tane çift kıvrılmaması için bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bunu istediğiniz boyuta kadar örebilirsiniz. Ben sıra başına geldiğimde bunu bitireceğim ve kenar süslemesine başlayacağım. Siz de bu şekilde devam edebilirsiniz. Evet, 3 sıramızı tamamladık. Şimdi kaldığımız yerden 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimize ilmek kaydırma yöntemiyle batıyoruz. Tekrar kaldığımız yerden 1, 2, 3 zincir. Şu zincirimizin arasında kalan kısmına başını, pardon, şu şekilde şöyle net bir şekilde göstermek istiyorum. Buraya batıyoruz. Başını doluyorum. Battım ve bunu iki defa da çektim. Tekrar kaldığım yerden 1, 2, 3 zincir, başını doladım. Kaldığım yerden bir zincir atlayıp diğerine, pardon, başını dolamıyordum. Çok özür diliyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Bunu da başını doladım. Tam yine ortadaki zincirime ikili trabzan. Yine 1, 2, 3 zincir. Bir zincir boşluk bırakıp diğerine ilmek kaydırma yöntemiyle batıyorum. 1, 2, 3 zincir, başını doladım. <clears throat> Batmadım. Bu ortadaki boş zincirime ikili trabzan yapıyorum. Kaldığım yerden 1, 2, 3 zincir. Bir zincir boşluk bırakıp diğerine ilmek kaydırma yöntemiyle batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Başını dolayıp ikili trabzan. Bu şekilde kenarını süsleyerek devam edelim. Evet, sonuna kadar ördüm. En sonunda da ilmek kaydırma yöntemiyle kaydırıp bir tane zincirimi çektim. Hemen şöyle Kestim. İyice sıktım. Arkadan ilmeğimi yürütüyorum ki ipimiz sağlam olsun. Şöyle geçebildiğim herhangi bir yerden. Videom oldukça uzun oldu. Çok daha fazla uzatmak istemiyorum. <clears throat> Evet, bu şekilde hazırladığımız fiyonkumuzu da tam ortasına bunun yapıştıracağız. Silikonla yapıştırabilirsiniz. Ben şöyle hemen pratik olsun diye iplerini şöyle arkadan almak istiyorum. Evet. Bunu silikonla hemen hızlıca yapıştıracağız. Sonra da tokamıza monte edelim. Evet, ben silikon tabancamı hazırladım. Tokamı da, çıt çıt tokamı da şu şekilde hazırladım. Şimdi öncelikle fiyonkumuzu yapıştıracağız. Şöyle fiyonka da sıkabilirsiniz. Şu kısmını hareketli olarak bırakıyorum. Sadece fiyonkun uçlarından tutturdum. Hemen şöyle tokamızın şu kısımlarına silikonumu yavaşça sürüyorum. Arkasına şu şekilde yapıştırıyorum. Şurasının yapışmaması için kapatmadım. Hemen üzerine içinden ve dışından bastırarak tutur. İsterseniz bu metal olan çıt çıtı kendiniz tığla sarabilirsiniz iple, ama ben hiç görünmeyeceği için sarmadan bu şekilde yapıştırdım. Yün gayet güzel bir şekilde tokayı tutuyor. Kalan silikonları da şöyle üzerine doğru birleştirdim. Evet. Çıt çıt tokamız gördüğünüz gibi hazır. Çok evdeki pratik malzeme, elinizdeki malzemelerinizle pratik bir şekilde tokanızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen likelayarak bana destek olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.